Tanrıların bilgisi arayışının bir sonraki büyük dalgası Haçlı Seferleri dönemine ve tapınakçılara dayanmaktadır. Tapınakçılar, kutsal topraklardaki hacıları korumak amacıyla kurulmuş, oldukça gizemli ve garip bir teşkilat olarak bilinirler. Ancak sadece dokuz kişiyle kurulan bu tarikat ne kadar etkili bir koruma sağlayabilirdi? Üstelik uzun süre boyunca Kudüs'ün sınırlarını terk etmeyip Süleyman Tapınağı'nın bulunduğu yere yerleştiler. Tarikatın adı da buradan gelmektedir. yirminci yüzyılın sonunda tapınakçıların bu bölgede yoğun arkeolojik kazılar yaptığına dair doğrudan kanıtlar bulundu. Peki ne arıyor olabilirlerdi? Tapınak Dağı'nın derinliklerinde, özellikle Ağlama Duvarı'nın tabanında Baalbek platformuyla benzer büyüklükte megalitik kalıntılar bulunuyor. Buradaki bazı bloklar birkaç yüz ton ağırlığa ulaşıyor. Ayrıca Kutsal Ahit Sandığı'nın doğrudan Tapınak Dağı ile ilişkili olduğuna dair çeşitli versiyonlar da bulunmaktadır.